Süper Online sunar.
Şiller'den sunduğumuz Cafenet programından merhaba. Cafenet'te her hafta internette sık kullanılan ve yeni olan siteleri inceliyoruz. Bu hafta da yeni bir site mobiletişim.com'a sitenin kurucusu olan Erkan Yılmaz'la yakından bakacağız. Erkan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ayşe Hanım.
Mobiletişim gerçekten hani cep telefonunu, özellikle cep telefonunu yanından ayıramayanlar için bir sanal kılavuz işlevi görüyor.
Evet.
Ne zaman kuruldu site?
Sitemiz yaklaşık bir sene önce kuruldu. Bir senedir hizmet veriyoruz kullanıcılarımıza.
Cep telefonu almak isteyenlere ya da yenilemek isteyenlere kılavuzluk ediyorsunuz. Sitenin içeriğinde neler var? Örneğin Cafenet izleyicisini izleyen birisi mobiletişim.com adresine tıkladığında sitede nelerle karşılaşıyor?
Sitemizde öncelikle geniş bir telefon arşivimiz var. Yani şu an satılan, geçmişte satılmış, hatta gelecek telefonlar hakkında bilgiler bulunabiliyor. Telefonların fotoğrafları var. Editörlerimiz tarafından eklenen artı özellikleri, eksi özellikleri telefonların var. Ve telefon satın alırken ki en çok ihtiyaç duyulan bilgi olan yorumlar var. Yani kullanıcıların yaptığı yorumları görerek telefon almakta karar verebiliyorsunuz.
Cep telefonu almak isteyen bir kişi dedi ki benim için fotoğraf çekmek çok önemli. Ben aldığım cep telefonuyla aynı zamanda güzel fotoğraflar da çekmek istiyorum dedi. Siz böyle bir kullanıcıya nasıl destek veriyorsunuz?
Şimdi bizim sitemizde telefon seçme asistanı bölümü var. Yani kullanıcı nasıl bir telefon istiyor? Fotoğraf iyi çeksin, Bluetooth özelliği olsun gibi, şarjı şu kadar gitsin gibi seçenekleri seçerek, hatta fiyat aralığı belirleyerek, yani şu fiyatlar arasında olsun diyerek arama yapabiliyor ve karşısında onun isteklerine özel telefonlar çıkıyor.
Karşısına çıkan bu telefonlar arasında bir karşılaştırma yapabiliyor mu?
Tabii ki buradaki çıkan telefonları karşılaştırma listesine ekliyor. Buradaki telefonların birbirine olan artılarını, eksilerini görerek bu şekilde daha rahat karar verebiliyor.
Karşılaştırma hizmetini aynı zamanda telefonunu değiştirmek isteyenlere de veriyorsunuz.
Tabii eski telefonunu görüp yeni telefonda neler olabilir? Yani bana nasıl daha bir kolaylık sağlayabilir gibi bu şekilde daha rahat görebilir.
Aynı zamanda farklı markaların modellerini de karşılaştırabiliyorlar herhalde.
Tabii en büyük özelliği o. Normalde üreticilerin sitelerinde kendi ürünlerini karşılaştırabilirsiniz. Ama bizde her model, her ürün, satılan, satılmayan, gelecek olan modeller arasında da arama yapılabiliyor, karşılaştırma yapılabiliyor.
Peki ana sayfada böyle top 10 gibi listeler var mı?
Tabii mesela Top 10 bölümümüz var. Bu da kullanıcıların ilgi gösterdiği, satılan, sonuçta bizim iş ortaklarımız var, e-ticaret firmaları. Onların satış rakamları ve kullanıcılarımızın ilgilerine göre bu liste oluşuyor.
Sitenin bütün bu konuştuğumuz özelliklerinden yararlanmak için üye olmak gerekiyor mu?
Sitemizde bu özellikleri kullanmak için üye olmaya gerek yok. Üye olmayı sadece forum gibi interaktif bölümlerimizde kullanmak için üye olabiliyorsunuz.
Mobiletişim.com sitesi cep telefonu almak ya da değiştirmek isteyenlere sanal kılavuzluk ediyor. Buradaki en önemli kriterlerden birisi de fiyattır. Fiyat konusunda nasıl bilgiler sunuyorsunuz?
Fiyat konusunda iş ortağımız mağazalar var. Bu mağazaların güncel fiyatlarını sitemizden görebiliyor kullanıcılar. Hatta fiyatlarını ve taksit seçeneklerini görebiliyor. Buna göre karar verip satın alabiliyor.
Mobiletişim.com sitesinin arkasında olan kişiler cep telefonu sektörüyle ilgili mi, o alanda mı çalışıyorsunuz?
Arkadaşlarım arasında bu sektörde çalışan arkadaşlarımız da var. Hobi olarak ilgilenen editör arkadaşlarımız da var. Yani yarı yarıya karışık bir şekilde hizmet veriyoruz.
Kaç kişilik bir ekip var sitenin arkasında?
Şu anda benim dışımda iki editörümüz, bir de yazılımcı arkadaşımız var. 4 kişi çalışıyoruz üzerinde.
Cep telefonu modelleri çok sık değişiyor. Hani sezon aralarında bile sürekli yeni modeller, yeni seriler çıkıyor. Bunları takip etmek zor olmuyor mu? Nasıl takip ediyorsunuz?
Şimdi yaklaşık 6 aydır falan üreticilerle birebir temastayız. Yani onlar bize yeni modeller çıktığı zaman bültenleriyle olsun, kendi hatta ürünleri incelemeleriyle, hatta yakında sitemizde ürün incelemeler de olacak, video incelemeler de olacak. Bize destek veriyorlar. Bu şekilde telefonlar da satışa sunulmadan, yani gelecekteki telefonlar hakkında da bilgi verebiliyoruz.
Size şimdi kişisel bir soru sormak istiyorum. Cep telefonu piyasasının artık içindesiniz. Cep telefonu dünyasında size en çok heyecan veren gelişme hangisi oldu son zamanlarda?
Son zamanlarda Apple'ın iPhone'u oldu. Telefonun vizyonu artık hani eskiden hayatımızın bir parçası oluyor diye konuşurken artık hayatımızın büyük bir parçası olacağıydı. Yani artık telefonla eskiden fotoğraf, video özellikleri kısıtlıydı ama fakat bu yeni çıkan fotoğraf makinesi özellikle olan telefonlar neredeyse kompakt makineler kadar iyi fotoğraflar çekebiliyor.
Ne kadar ziyaretçisi var mobiletişim.com'un?
Sitemizin aylık 150 bin ziyaretçisi var. 800 bin sayfa gösterimimiz var. Yani şu bir yıl için memnunuz biz bu rakamdan. Tabii gittikçe artıyor. Zaten sektör de gittikçe her gün büyüyor. Buna paralel olarak sitemizin ziyaretçi sayısı da her gün artıyor.
Röportajımızın başından beri hep cep telefonu alırken ya da cep telefonu değiştirirken kullanıcılara destek verdiğinizi söyledik. Bir de cep telefonu aldıktan sonra bazı sorunlar oluyor. Özellikle onu kullanırken, telefonu yeni keşfederken bu anlamda nasıl destek veriyorsunuz kullanıcılara?
Sitemizde tabii telefonu aldıktan sonra insanlar kullanırken güzel fotoğraf çekmek, mesela e-postalarınıza, telefonunuza ulaşmak gibi bilgiler ihtiyacı oluyor. Bunlarla ilgili makaleler var sitemizde. Operatörlerden son dakika haberleri var. Yani kampanyalar, yeni tarifeler hakkında bilgi sahibi olabiliyor insanlar. Bir de mobil teknoloji tabii her gün gelişen bir şey. Yeni yeni terimler giriyor hayatımıza. Bu terimleri bulabilecekleri mobil sözlük var sitemizde. Bunun dışında son olarak da mobil internetten de bahsetmiştik. WAP rehberimiz var. WAP rehberine hem cep telefonunuzdan girebiliyorsunuz hem de internet sitemizden girebiliyorsunuz.
Öyle bir hizmet de sunuyoruz.
Peki sizce Türkiye'deki cep telefonu kullanıcıları WAP'ı, mobil interneti yeterince etkin kullanıyorlar mı?
Kullanamıyorlar aslında çünkü henüz hızlanması ve de içeriğin artması gerekiyor. Aslında internet sitesi yapımcılarının da biraz destek olması lazım. Yani sitelerini sadece internet üzerinde değil, mobil internet üzerinde de düşünmeleri lazım. İçerik arttıkça bence kullanım da artacaktır.
Erkan Bey, çok teşekkürler Cafenet'e katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şiller'den sunduğumuz Cafenet programında bu hafta mobiletişim.com sitesini inceledik. Haftaya farklı sitelerle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Süper Online sundu.